Merhaba çocuklar, ben Adana Gündoğdu Koleji'nden sınıf öğretmeni Melek Ayşegül Kenanoğlu. Bugün 2. sınıf Türkçe dersinde sizlerle beraber sebep sonuç cümleleri ve karşılaştırma cümleleriyle ilgili konu çalışma sorularını beraberce çözeceğiz. Soruları tabii ki dikkatlice okuyacağız. Birinci sorumuzdan da ne yapacağız? Başlayacağız. Şimdi birinci soruda önce soru kökünü okuyoruz. Yukarıdaki cümlede noktalı yere hangisi gelmelidir diyor. Bakalım cümlemize. Ahmet Güler kadar hızlı koşamaz. Şıklardan gidiyorum. Ahmet Güler veya hızlı koşamaz. Ahmet Güler daha hızlı koşamaz. Çocuklar burada zaten okurken bile hangisinin oraya uygun olduğunu anlıyoruz ve hemen kadarı işaretliyoruz. Peki çocuklar bu cümle nasıl bir cümle? Yani Ahmet'le Güler'i, evet çocuklar doğru söylüyorsunuz. Bunlar karşılaştırma cümleleri. Burada bir sebep sonuç ilişkisi yok. Çünkü konumuz oydu. Bakalım neler çıkacak karşımıza. İkinci sorumuza bakalım. Yine soru köküyle önce. Yukarıdaki cümlede noktalı yere hangisi gelmelidir diyor. Meral Umut'tan daha gitarda çalıyor. Olmadı. Meral Umut'tan farklı olarak gitar da çalıyor. Bakın bu olabilir. Bu olabilir. Bekletelim. Meral Umut'tan kadar gitar da çalıyor. Çocuklar burada yine okurken kulağımızı tırmalamaması açısından hangi şık olduğunu beraberce zaten karar verdik. Fakat yine bu da bir karşılaştırma cümlesi. Buna karar vermelisiniz. Meral'le Umut'un enstrüman çalmalarından, yalnız Meral'in Umut'tan farklı olarak bir de gitar çalmasından bahsediyor. Yine üçüncü soruya bakalım. Yandaki görselde hangi yönden karşılaştırma yapılmıştır? Çocuklar görsele bakıyoruz. Görselde çöp adamlar çizilmiş. Şimdi bu çöp adamların resmine baktığımızda bazen sorular sizi yanıltabilir. Resmine baktığımızda mesela A şıkkında tembellik, çalışkanlık diyor. Bu çocukların tembel veya çalışkan olduklarına karar veremezsiniz. Veya zayıf veya şişman olmalarını da karar veremezsiniz. Çünkü resimlerde bununla ilgili bir bilgi yok. Dolayısıyla bunlar uzunluk ve kısalık bakımından karşılaştırılmıştır. Sizlere bu sorular çok kolay geliyor. Ben de biliyorum ama çocuklar burada kendi işinizi kolaylaştırmanız lazım. Yani resimlerden çocukların tembel veya çalışkan, zayıf veya şişman olmadıklarını apaçık zaten görüyorsunuz diyoruz. Ve dördüncü soruya beraberce geçiyoruz sevgili yavrular. Dördüncü soru der ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? Hadi beraber bakalım. Oğuz iyi futbol oynuyormuş. Aferin Oğuz'a. Oğuz iyi futbol oynuyormuş. Yalnız Oğuz'un kıyaslandığı başka bir arkadaşımız yok. Yani biz burada bir karşılaştırma göremedik.
Şuna bakalım. Volkan Oğuz'dan daha iyi futbol oynuyor. O zaman şöyle bir durum var. Burada iki kişinin futbol oynaması birbirleriyle karşılaştırılmış ve Volkan'ın Oğuz'dan daha iyi oynadığı karar verilmiş. Yani bizim burada karşılaştırma yapıldığı söz konusu. Oğuz ve Volkan futbol oynuyorlar. İkisi, yine iki kişi var, sakın buna kanmayın. Çünkü bu ikisi sadece futbol oynuyorlarmış. Birbirlerinden farklı olarak veya aynı yaptıkları herhangi bir şey yok. Sadece beraber futbol oynuyorlarmış çocuklar. O yüzden B şıkkını işaretliyoruz ve 5. sorumuza beraberce geçiyoruz. Bu soruda diyor ki yukarıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmamıştır? Yapılmayanı arıyoruz. Yine yanına tik ve çarpı koyarsak çocuklar işimiz o kadar kolaylaşıyor ki soru çözerken, eminim sizlerin öğretmenleri de bunu söylüyordur ama belki bazen ihmal ediyorsunuzdur. Ne olur ihmal etmeyin çocuklar, ne olursunuz hep yanına kendinize ait bir işaretiniz olsun. Belki güler yüz olabilir, belki tik olabilir, belki işte çarpı, artı, eksi, nasıl isterseniz. Şimdi buradaki yıldız, kırmızı yıldız olan cümlemiz şöyle diyor. Tavşan kaplumbağadan daha hızlıdır. Şimdi burada bildiğimiz üzere karşılaştırma cümlelerinde birden fazla varlık birbiriyle karşılaştırılıyor. Tavşan ve kaplumbağa var. Tavşanın daha hızını söylüyor. Bu bir karşılaştırma cümlesidir. Öznur kardeşinden daha uzundur. Burada da Öznur ve kardeşini karşılaştırmış. Ne bakımdan karşılaştırmış? Uzunluk bakımından karşılaştırmış. Burada da karşılaştırmayı bulduk ama biz yapılmayanı arıyoruz. Ayla boyunun uzaması için süt içiyor. Çocuklar süt içmek Ayla'nın boyunun uzamasında fayda sağlar ama herhangi bir karşılaştırma yapmadığı için C şıkkımızı A işaretlemedik sadece. C şıkkımızı işaretliyoruz ve diğer bir soruya geçiyoruz. 6. sorumuzda şöyle diyor. Yandaki görsellerde hangi yönden karşılaştırma yapılmış olabilir? Hani deminki çöp adam sorusunda olduğu gibi uzunluk kısalık olamaz çünkü neredeyse aynı, bakın aynı boydalar. Güzellik ve çirkinlik konusunda da bir şey diyemeyiz. Çünkü dış görünüşleri neredeyse aynı. Tek farkları ne? Tek farkları kırmızı ve de siyah olması. O yüzden biz bunların renk bakımından karşılaştırıldığını görüyoruz ve C şıkkını ne yapıyoruz? İşaretliyoruz çocuklar. Şimdi sorumuzu okuyoruz. Bu cümlenin sonuna hangisi gelebilir diyor. Çok yağmur yağdığı için ne olmuştur çocuklar? Sel oldu. Çok yağmur yağdığı için sıcak oldu. Çok yağmur yağdığı için doktora gittik. Bu konunun anlatımında da böyle bir espri yapmıştık zaten. Çocuklar lütfen sebeple sonuç birbirine bağlantılı olmalı. Çok yağmur yağdığında ne olabilir?
Çok fazla yağdığında evet sel olabilir, doğru. O yüzden A şıkkını işaretliyoruz. 8. soruya da geçiyoruz. Bu soruda diyor ki yukarıdaki noktalı yere hangi ifade gelmelidir? Hangi ifade tamamlar? Ablamı çok özledim. İçin ona mektup yazdım. Oldu mu? Hayır, olmadı. O zaman bu gitti. Ablamı çok özledim. Bu nedenle ona mektup yazdım. Evet, bu olabilir. Bu olabilir. Ablamı çok özledim çünkü ona mektup yazdım. Hayır, burada bir sebebini söylemiyor. O yüzden bunu da söylemiyoruz. Bu nedenleyi koyuyoruz ama burada da size bir şey söylemek istiyorum. Ablamı çok özlemem ona mektup yazmamın sebebidir çocuklar. Ona mektup yazmam da bu işin sonucudur sevgili yavrular deyip hep beraber 9'a geçiyoruz. 9. soruda soru kökünü okuyoruz. Yukarıdaki cümlenin sonuç kısmı hangisidir? Volkan hasta olduğu için okula gitmedi. Bakın çok güzel bir cümle. Volkan hasta olduğu için okula gitmedi. Bu cümledeki sonuç nedir? Volkan'ın ne yapmaması çocuklar? Çocuklar, Volkan'ın okula gidememesi bir sonuçtur. Volkan'ın okula gidememesinin sebebi ise Volkan'ın hasta olmasıdır. Sebep. Eğer bunu önceden belirlerseniz, bakın bu konu matematikte problem çözmeye çok benzer bence. O yüzden eğer böyle yanına kendi notlarınızı alırsanız sonuç kısmı hangisidir diyor. Volkan'ın hasta olması. Çocuklar, Volkan'ın hasta olması bu işte okula gidememenin bir sebebidir. Volkan'ın okula gitmek istememesi böyle bir şeyden zaten söz konusu değil. Volkan'ın okula gidememesi bu cümlemizin sonucudur. C şıkkıdır. Bu tarz soruları çok güzel okumanız lazım. Çok da önemlidir. Şimdi geldik 10. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi vardır diyor. Sütü sıcak içtiğim için ağzım yandı. Benim ağzımın yanması bir sonuçtur çocuklar. Sonuç. Ağzımın yanmasının sebebi de sütü sıcak içmemdir. Okula erkenden geldim. Burada bir hani sebep sonuç ilişkisi yok. Hani erken uyandığım için okula erkenden geldim dememiş. Sadece okula erkenden geldim. Burada sebep sonuç ilişkisi göremedik. Tahtadaki soruyu bir tek ben bildim. Seni herhangi, yani işte çok çalıştığım için ya da soruyu çok dikkatli okuduğum için tahtadaki soruyu bir tek ben bildim demiyor. Herhangi bir sebep belirtmemiş. Sadece bize sonucu söylemiş. O zaman biz sebep sonuç ilişkisini arıyorsak A'yı işaretliyoruz ve hemen 11. soruya geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi yoktur diyor arkadaşlar. Yoktur. Karnım ağrıdığı için doktora gittim. Şimdi bakın benim sebebim sonucum. Sonuçta ben bir doktora gitmişim sonuçta. Doktora gitmemin sebebi ne? O da benim karnımın ağrıması. Peki B şıkkına bakalım. O zaman bunda sebep sonuç ilişkisi var. Dondurma yediği için boğazı şişti. Şimdi benim boğazım şişmiş. Sonuça gelelim. Sonuç benim boğazımın şişmesi. Peki boğazımın şişmesinin sebebi nedir? O da benim dondurma yemem.
Peki C şıkkına bakalım. Yaşasın, yarın pikniğe gidiyoruz diyor. Çocuklar burada işte ne bileyim sınavı geçtiğim için yarın pikniğe gidiyoruz. Ailem bana ödül verdiği için yarın pikniğe. Böyle bir şey olmadığı için biz sebep sonuç olmayan cümleyi arıyoruz. Ve de C şıkkını işaretliyoruz çocuklar. Gelelim 12. soruya. Yukarıdaki cümlenin sebep kısmı hangisidir diyor. Bu sefer sonucu değil de bizden sebep kısmını arıyor. Hadi bir cümleyi okuyalım. Kasabaya gittim. Çünkü annem un istedi. Şimdi çocuklar bakın eyleme dönüştürdüğüm şey ne? Benim sonucum ne? Benim sonucum kasabaya gitmem. Gittim. Peki benim kasabaya gitmeme sebep olan şey ne? Annemin benden un istemesi. O yüzden bunu yazdıktan sonra işim o kadar kolay ki çocuklar. Şimdi sebep kısmını arıyor. Doğru değil mi? Sebep kısmı. Annesinin un istemesi. Bakın kasabaya gitmesi. Hayır, bu sonuç olmadı. Un alması, kasabaya gitmesi, un alması sonuç ama annemin istemesi sebep kısmı diyoruz çocuklar. Hadi gelelim ve 13. soruya. Hadi gelelim. 13. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi vardır diyor. Erken kalkıp kahvaltı yapmalıyız. Burada bir sebep sonuç cümlesi yok çocuklar. Sağlıklı olmak için deseydi evet ama burada herhangi bir sebep sonuç cümlesi yok. Sebepten sonuçtan bahsedemiyoruz. B şıkkına bakalım. Ödevlerini yapmak için kütüphaneye gitti. Kütüphaneye gitti. Neden kütüphaneye gitti? Ödevlerini yapmak için hem sonucu hem de sebebi bulduk. İlişkiyi de bulduk ama C'ye de bakarım. Umarım Selçuk bu maçta başarılı olur. Bir sebep sonuçtan bahsedemeyiz bu cümle içinde. O yüzden B'yi işaretledik ve 14. sorumuza geçtik. Şimdi burada diyor ki karttaki cümlenin noktalı yerine gelebilecek sözcüklerin yazılı olduğu balon ya da balonlar boyanacakmış çocuklar. Buna göre balonların son hali nasıl olur? Ne gelecek burada? İçin var, fakat var, göre var. Hepsi de nasıl çocuklar? Sebep sonuç bildirecek. Otobüs gelmediği fakat işe geç kaldı. Otobüs gelmediği göre işe geç kaldı. Otobüs gelmediği için, evet, otobüs gelmediği için işe geç kaldı diyoruz. O zaman içinin boyalı olduğu hangisi? Bakın bunda da var ama sadece bu olduğu için diğerleri yakışmadı, uymadı. O yüzden biz de B'yi işaretliyoruz. Bir sonraki sayfamıza, sorumuza geçiyoruz. 15. soru. Ebru yarın şimdi yukarıdaki öğrencilerin hangisi karşılaştırma yapmıştır diyor. Şimdi bakalım Ebru diyor ki yarın sınıfça sinemaya gideceğiz. Yani beraber sinemaya gideceklermiş. Arda tiyatroyu sinemadan daha çok severim diyor. Bakın tiyatro ile sinemayı karşılaştırmış.
Yani çok karşılaştıracak bir şey değil aslında. İkisi de çok seyretmesi keyiflidir. Ege ne demiş? Biz de dün tiyatroya gittik demiş. O da bir karşılaştırma yapmamış. O zaman burada karşılaştırma yapan tek çocuğumuz kim? Arda. Hadi bakalım 16'ya çocuklarım. 16'da şöyle diyor 16. soruda. Hatta o da son sorumuz bizim bugünkü. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi nedir çocuklar? Vardır diyor. Geç saate kadar televizyon izledi. Yani devam edelim. Burada herhangi bir sebep sonuç göremedim. Hani sabah uyanamadı deseydi geç saate kadar televizyon izledi derdi ama burada göremedik. Televizyonda güzel bir film var. Yani burada da bir sebep sonuç ifadesi göremedik. Geç yattığı için uyanamadı. İşte burada bulduk çocuklar. Uyanamadı bizim sonucumuz. Peki uyanamamasının sebebi ne? O da geç yatması. Bu da bizim sebebimiz. Çocuklar uykunuzu güzel alın. Herkes güzel uyusun. En geç 10'da yataklarınızda olun. Hepinizi çok seviyorum çocuklar. Bu dersimiz burada bitti. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.